Onların hepsinin Allah belasını versin. Bak şimdi bir şey
Beni konuşturma.
Bir tane odun parçasını
Kafasında kırardım.
Erkeklere yapılacak çok bir şey yok.
Ona kendimden, tamam mı böyle yapan bir manken hediye ederdim.
Ne?
Makyaj yapardım.
Kızlara yapılınca kızların hoşuna gittiği için erkeklerin de hoşuna gider.
Henüz o kadar erkek tanıyamadım şu an. Geniş bakamıyorum.
Allah'ım. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz YouTube kanalımıza. Bugün sizlerle beraber Kadıköy'deyiz her hafta olduğu gibi. Arkadaşlar bugün 8 Mart. 8 Mart'ta ne soracağız diye çok merak ediyoruz. Bugün 8 Mart'ta Erkekler Günü'nü soracağız. Bakalım Erkekler Günü'nde sevgililer ne yaparlarmış? Sizi videoda tutmadan önce arkadaşlar
Kanala abone olun, like atmayı unutmayın.
sonraki videonun ne olmasını dilerdiniz yorumlar kısmına bırakmayı unutmuyoruz. Hadi hemen videoya geçelim.
Bilmiyorum ki.
Nasıl bilmiyorsun?
Bugün bilmiyorum ne.
Tam olsaydı ne yapardın? Kadın kendinden geçti.
Tamam.
Şimdi Kadınlar Günü var biliyor musunuz? Şöyle kameraman gözleriniz çok güzel. Erkekler Günü olsaydı erkeğinize ne yapardınız?
Kadına.
Hadi bir şey yap.
Ona kendimden, tamam mı böyle yapan bir manken hediye ederdim.
Ne?
Beni hatırlatsın ona. Öyle bir şey yapardım yani.
Ne mankeni Ne var?
Kendimle ilgili bir şey hediye ederdim.
Ne yapardın peki?
Beni hatırlatan işte diyorum ya, yani kendi mumyamı hediye ettirirdim ona.
Mumya.
Ondan sonra
Abi ne mum? Gerçekten mum yanımızı yapardın.
evet, mumyamı verirdim ona.
Söylemedim ya mum ya.
Mumyamı yaptırırdım onu evinin baş köşesine.
Erkeğinize seslenir misiniz buraya? Şöyle ses.
Erkek yok efendim, şey yok yani. Ne diye sesleneyim ona ya? Canım gel.
Erkeği yokmuş.
Gel beni bul.
Gel.
Bir yerlerde dolaşan birisi var, beni bulsun. Ben biliyorum onu. <laughs> Artık o beni bulsun. Ben aramak istemiyorum. Biraz da o beni arasın, beni bulsun diyorum.
Ne yapardım?
Pardon.
Kadınlara ne yapılmıyorsa onu yapardım. Erkekler bu işi bilmiyorlar.
Öyle.
Bilmiyorlar. Gerçekten ben çok daha güzelini yapabilirdim. Yapmam lazım tabii, söylemekle olmaz.
Erkeklere bir şey öğret bari. Ne yapsınlar size?
Bize ne yapsınlar?
Aynen, ne yapsınlar?
Olunca iyi ki varsın desinler yeter aslında ama
Bir işe yaramaz.
bilmiyorlar. Anca yargılarlar. Bizi anlamaz onlar.
Ne yapabilirdim? Ne yapabilirdim?
Elimden geldiğince küçük bir sürprizler yapabilirdim. Erkeğe bir seçenek yok çünkü.
Erkek işte ne yaparsın?
<laughs> Seçenek yok işte.
Sen ne söylerdin?
Erkekler günü olmuş olsaydı aslında yılın 360 tek günü değil de yılın 365 günü saygıdan, sevgiden kusur etmezdim. Ama tabii ki o güne özel de onun için özel bir şey yapardım. Onu mutlu edebilmek için.
Dinliyorum o özel şeyi.
Onun sevdiği yemekleri yapardım.
Ne yapardın o günkü sevdiği yemeği mesela?
Örneğin bir kuru fasulye yapabilirdim. Bol turşulu.
Arkadaşlar siz de yemeğinizi yazabilirsiniz. <laughs> Bir yudumla ferahla.
Yok, gerek yok.
<laughs> Tamam. Erkekler günü olsaydı erkeğinize ne yapardınız? Çok değişik bir soru böyle gözlerim.
Erkeğim yok.
Olsaydı peki?
Makyaj yapardım.
Erkeğe makyaj mı yapardın?
Evet. Eğlenceli olurdu bence. Eyeliner çekmek falan.
Oynardın üstünde.
Evet. Vallahi güzel olurdu. Bana benzetirdim.
O zaman <laughs> erkeğiniz de mutlu make-up'la.
Hediye alırdım.
Ne <laughs> yapardın ama? Hediye ne yani?
Bilemedim şu an, ne bir saat, parfüm falan.
Bu kadar mı?
Daha ne yapayım ben ona ya? Onlar sanki bize, onlar bize ne yapıyor ki?
Ölsün gebersin.
Onlar da aynı şeyi yapıyor. Kadınlar gününde
Onu mutlu etmek için.
Böyle yapamam.
Kadınlar gününde bir gül falan alıyorlar. Biz onlara bir şey alıyoruz.
Başka bir şey yapmıyorlar. 5 liralık gül alıp koparıyorlar.
Yani onların o kadar da hakkını yemeyelim de. <laughs>
Erkekler günü olsaydı erkeğinize ne yapardınız? Ya da erkeğine ya. Kaç tane erkeğin olacak? <laughs>
Onların hepsinin Allah belasını versin. Bak şimdi bir şey söyleyeceğim.
Süreyse beni konuşturma.
<laughs> Şimdi bir şey söyleyeceğim. Ben şimdiye kadar hiç adam akıllı bir insan tanımadım. Yani erkek olarak. Yani
Beni tanıdın ya az önce.
adam adı akıllı dedim. Seni daha tanımıyorum. Yani o yüzden hiçbir şey yapmak gereksinimde bulunmazdım yani. Çünkü boşlar. Boş. Bu kadar.
Neyse.
Ne yapardım? O benimle ne yapıyorsa onu yapardım. O bana ne yaparsa onu yapardım. Yani kadınlar gününde...
Yani seni öperse sen de mi öpeceksin?
Evet.
Her şey karşılıklıdır arkadaşlar.
Sen de buraya gel ama çok uzaktasın.
O bence şey derdi.
Ya ben masa, hayır, ben masa hazırlardım.
Ben umursamıyorum, o bana yap.
Ne masası?
Şey işte.
Masa mı yapardın?
Alkol, et falan.
Evet.
Erkekler günü olsaydı erkeğinize ne yapardınız?
Ne?
<laughs> Şaşırdı kızcağız ya. Bu neyle karşılaştım dedi.
Onu şaşıracağı bir sürpriz yapardım. Yani karşımdaki kişiye göre değil.
Şaşıracağım. <laughs> Bir çay yapardım. <laughs> Süslerdim ya da bir alkol masası kurardım. Ne yani?
Aynen. Şarap masası kurardım ya.
Sıcak şarap masası.
Evet.
Kızcağız hala burada değil.
Ya iyi koca olur.
Kanka sen <laughs> saçın uzun değil ki. Aa, senin saçın uzun. <laughs> Aslında şaka yapmıştım ama geldi. <laughs> Sorayım mı?
Verebilir.
<laughs>
Ya ben pisleşirim ama.
Tamamdır. Şöyle yapayım. <laughs> Gelir misin kanka buraya? Sen de istersen gel buraya, hiç kaybolma. Kadın... <laughs> Neyse. Erkekler günü olsaydı erkeğinize ne yapardınız diye soruyoruz.
Ben kız olsam mıydım?
Yani düşün öyle.
Ben kız olsaydım kesin evde çıplak beklerdim. En güzel cevap.
<laughs> Güzel bir seks.
Yani beni öyle evde bekleyecek. Benim için güzel bir erkekler günü olurdu.
Erkekler günü olsaydı erkeğinize ne yapardınız?
Yemek ısmarlardım. Eşim olur kendisi.
Böyle. Böyle. <laughs>
Yani doğum günüydü, hiçbir şey almadım da yemek ısmarladım işte oradan.
Hiçbir şey almadınız mı?
Yok, gerek yok.
Abi ne yaptınız sonra?
<laughs> Yeni evliyiz zaten.
Vallahi ne yaptım abi? Kendi kendime aldım.
Bir sene olmadı.
Kendi kendime aldım abi ben de.
Kendi kendinize çikolata mı aldınız?
Yok, hediye aldım.
Ne aldı? <laughs> Ben de
O vermiş gibi.
Ya siz çok tatlısınız ya arkadaşlar. Biz ne kadar tatlılar ya. Bana bakın bir de. Allah'ım ya.
Sen daha tatlısın.
Teşekkürler. Nereden sorayım? Böyle mi olsun?
Böyle mi? Böyle mi gelsin? Tamam. Şöyle yap. Bence şöyle yapalım. O bitti bitti neyse. Sana
Hayır.
Sorun değil. Neyse. Hemen soruyorum. Sordum.
Ya bana sormayın.
<laughs> Bana sormayın ilk ona sor. Tamam sana soruyorum.
Hediye alırdım. Sevdiği bir şeyler varsa onlara değer vererek bir şeyler hazırlardım. Ya da çok gitmek istediği bir yer varsa ona götürürdüm. Yani sorunuzun tam kastını anlamadım ama.
Buydu aslında tam kastı cevap ver. <laughs> Kameraya gelmeden önce ben utanırım demiştim ve çok... <laughs> Neyse. Baya baya güzel söyledi.
Hiçbir zaman hediye alınacak bir erkekle karşılaşmadığım için bilmiyorum.
Erkeksiz diyeceğim.
Hayır gerçekten öyle yani.
Şaka yap. Olmadı yani.
Hiç hediye alacağım biri olmadı hayatımda. Ama aldım.
O zaman
Ya erkek olmadı, öyle bir erkek olmadı yani.
olmasın diyormuş. <laughs> O zaman pas geçiyoruz.
Yani düşündüğümüz şeyleri gerçekleştirmeye çalışırdım. Yani hayalini kurduğu şeyi yani herhalde bana söylemiştir.
Onu yapardın herhalde.
Evet.
Fransa'ya gidelim. Fransa.
Giderdik.
Giderdiniz.
Evet.
Bir gün için bunların hepsi çok fazla yani hiç gerek yok. Kutlamaya da pek gerek yok. Kutlu olsun deyip geçirmek daha kolay ve <laughs> daha kolay yani o kadar şey değil.
Kızcağız böyle
Şu an kameraya karşı tam konuşunca kendim böyle şey...
şu an gitti. Gitti. İp koptu.
Bir tane odun parçasını
Kafasında kırardım demeyin.
parlayıp ona böyle odunsun imajında bir şey verebilirdim ona.
Özel yaptırım yapardınız.
Özel yaptırım yapardım. Erkeklere bilmiyorum ya bir şey.
O zaman şuraya söyle bari. O kişiye söyle, o şahsa söyle. Bana mı söylüyorsun?
Yani erkeklere bir şey yapılır mı bilmiyorum. Hiç <laughs> erkek yok.
<laughs> Hiç erkek. Biz gay miyiz?
Bilmiyorum, ben tanımıyorum. Olabilir de. <laughs>
Erkek milletini tanımıyorum.
Kadınlar çiçektir. Biz kullanmıyoruz. Kadınlara çiçek alınır.
Sağlığa zararlı.
Evet.
Yüksek ihtimalle şey alırdım ya böyle. Kutuda böyle çikolata, çilek falan filan koyuyorlar ya, kızlara yapıyorlar.
Şuradan anlıyorlar.
Evet bak direkt oradan geldi aklıma. Bilmiyorum, bence kızlara yapılınca kızların hoşuna gittiği için erkeklerin de hoşuna gider diye düşünüyorum.
Çikolata mı alırdın?
Evet, başka ne yapacağım? <laughs> Allah Allah. Yani başka ne yapabilirim?
Allah. O size ne yapardı? Belki fazlasını yapardınız ona.
Yok valla benim elimden gelen bu aynı. Beni seven öyle.
Abi fazlasına gerek yok.
Tabii ki gerek yok. Seven benim gönlümü sever zaten.
Fazlasına gerek yok.
Erkekler günü olsaydım, yanlış duymadım soruyu.
Aynen. Aynen olsaydı evet.
Güzel bir iltifat diyeyim ama iltifat değil yani, kalbime yönelik kalbimden gelen sözlerle şey yaparım. Böyle hediye falan kolay kolay ona yönelmem. Hediye falan.
Ha, odun kırmazdın kafasında.
Evet, o da. Evet, hediye düşünmem ama yani kendimden içimden gelenleri direkt ona ifade ederek yüz yüze, daha doğrusu bir söz vardır. Kalp ve gözler anlatır derler ya.
Abi sen ne yaptın? Sen şiir mi okudun?
Yani
Ben de dinliyorum. Beni hipnotizm ne diyor?
dediğim gibi yani ben ona her şeyimi gözlerimle belli ederdim ki öyle yapıyorum da.
Hipnoz mu diyordu ona? Nasıl oldu?
Ne yapardım?
Aynen öyle.
Yani şimdi eğri eğri doğruya doğru konuşmak lazım.
Tamam.
Erkeklere yapılacak çok bir şey yok. Yani
Ben de dinliyorum.
Romantik bir yemek olabilir.
Taş kırmazsınız kafasında.
Yok, kırmam.
Genelde hep kırıyorlar da.
Gayet kırmam. Yok. Hiç benimle alakalı olan bir şey değil zaten. Sözlüyüm bu arada. Göstermek istiyorum. Yani en güzeli bence bir yemek. En mantıklısı. Yani erkeğe başka ne yapılabilir ki?
Erkekten geçen şey midesinden geçiyor.
Aynen öyle. Midesinden geçiyor. Çok güzel söyledi.
Allah'ım. O zaman sıcak kahvelerinizle beraber sıcak sorumu sorayım. Şöyle sorum şu: erkekler günü olsaydı erkeğinize ne yapardınız? Böyle yap. <laughs> Allah'ım.
Biz arkadaşız bu arada. Yani hani evet.
Aa, tamam.
Sevgilime ne yapardım erkekler günü olsa?
Evet.
Yani bir hediye alırdım. Nasıl ki kadınlar çiçek bekliyorsa erkeklere de o tarz bir <laughs> hediye alırdım.
Kahve alır.
Yani kahve almazdım tabii. Güzel bir hediye olurdu.
Ne alırdınız? Yani hediye, orayı açmanızı istiyorum. Bir tane açın.
Valla daha önce hiç düşünmediğim bir şey. Çünkü daha önce hiç erkekler günü olur mu diye düşünmemiştim.
Biz düşündük. <laughs>
<laughs> Sen ya saat, parfüm, klasik şeyler aklıma geliyor şu anda. Evet, tuttuğu takımla ilgili klasik atkıdır, formadır. Bilet olabilir.
Erkekler günü olsaydı.
Aynen.
Erkeğimi ne yapardım?
Kız şaşırdı ya.
<laughs>
Çok zor bir soru değil bu, yapma.
Ben şey yapardım.
Spesifik olun.
Ona o günü ayırırdım.
Tamam.
Özel bir gün yaratırdım ona. Ne yapacağım erkekler gününde? Erkekler daha iyi anlaşırım. Erkek kafasını daha şey buluyorum. Kendime yakın buluyorum. Mesela arkadaşlıklarım falan daha sağlam oluyor erkeklerle. O yüzden şey yaparım yani.
Aynen. Bir şey yapmazsın. O kadar uzattın.
Ne?
Yani hediye mi alırdın sadece? O günü mü ayırırdın?
Hediye almaz. Hayır. Erkekler hediyelerden hoşlanacağını düşünmüyorum. Hediye almazdım. Vakitimi ayırırdım.
Evet.
Sen ne yapardın?
Şehir dışında bir plan hazırlardım herhalde ya.
Allah'ım.
Daha güzel bir aktivite.
Şehir dışında intikam mı yapardın?
Evet. Hayır, güzel bir aktivite. Mesela Bursa'ya, Uludağ'a atıyorum ya da daha istediği Kapadokya'ya bir gezi.
Allah. Çok special günler geçirdin.
Yani ben öyle şeylerden hoşlandım.
Erkekler seyahat etmekten hoşlanmazlar. Daha çok evcil olurlar. %90'ı.
Bak.
%10'u da böyle kampçı falan böyle olurlar.
İşte ben onların dışındaki olanım. <laughs>
Henüz o kadar erkek tanıyamadım şu an. Geniş bakamıyorum.
Allah'ım. Arkadaşlar daha fazla video için ne yapıyoruz? Yorumlar kısmına sonraki video ne olmasını dilerdiniz. Yorumları yazmayı unutmayın ve YouTube kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.